Arka Sokaklar'ın yeni bölüm ikinci fragmanı yayınlandı biliyorsunuz. Üzerine çok konuşulacak bir fragman değil. Bu hafta birinci fragmandan anlayacağımız üzere çocukları kaçırıp annelerini çalıştıran bir çetenin peşine düşecekler. Ancak ikinci fragman daha komedi ağırlıklı olduğu için, yani komedide Nazike'nin evlenmesi. Neresi komik bunu bilmiyorum artık. Bu hafta iki konu üst üste olacağını tahmin edebilirim. İlk yarı çocuk şebekesi. Hatırlarsınız İkbal ve Ayşenur'un ölümlerini anlatan bir bölüm vardı, bir senaryo vardı. Hatırlarsınız o bölümde iki farklı konu işlenmişti. Yani burada da böyle olabilir. İlk yarı işte çocuk şebekesi, ikinci yarıda Mesut ile Selin'in gizli görev maceraları ya da Nazike'nin işte evlenme maceraları anlatılabilir. Ya da bu gizli görevin aslında bu çocuk şebekesini çökertme amaçlı yapılmış olması da mümkün diyerek videoyu burada bitirelim. Kendinize iyi bakın ve Allah'a emanet olun.
Bana bak. Bana bak.
Hiç komik değil. Hiç.
Arka Sokaklar yeni bölümüyle Cuma akşamı Kanal D'de.